Günaydın arkadaşlar. Hepiniz yeni bir videoya hoş geldiniz. Şimdi okulumuzun ikinci günü, eşyalarımızı taşıyoruz. Ben böyle bir yandan dosya, kutuları, Hafsa kendi kutusunu, Esna kendi kutusunu taşıyor şimdi. Hafsa ilk hafta yukarı kadar eşlik edebilirim sınıfına. Ee, ondan sonra kendi gidecek ablası gibi. Değil mi Eslina? <laughs> Heyecanlı mısın? Ablasına soruyor öyle. Güzel güzel. Şimdi okullarına gidiyorlar. Hafsa bu hafta birde çıkıyor. Eslina da aynı. Üç buçukta çıkacak. Güzel düzenimiz başladı artık. İyi, hadi inşallah böyle bir mutluluğun daim olur. Hafsa. Esna da bakın nasıl biliyor, hemen önden gidiyor. Bize eşlik ediyor. Eslina kız. <laughs> Hadi ben kızları bir götüreyim. Ondan sonra bir sürü evde işlerim var. Onları halletmem lazım. Evimi temizledim arkadaşlar. Kaç gündür elim değmiyordu. Hafta sonu geldi. Dün de hiç evde değildim. Ee, bugün maşallah giriştim, her yeri yaptım çok şükür. Tabii ki dip köşe yapamadım onları. Ay, İnşallah nasip ederse Allah'ım. Ee, haftaya girişeceğim perde, pencere falan. Kış temizliği <laughs> onu başlayacağım. Şöyle evimi bir göstereyim size. Tertemiz oldu. Çok seviyorum şöyle ev temizledikten sonra şöyle çekim yapmayı, paylaşmayı. Şu sepet benim aksesuar oldu artık. Evin bir köşesinde kesinlikle bir sepetim var artık. Her işi yapıyorum. Şu sepet kalıyor ama gerçekten bitiremedim. Şu sepet ütülenecek. Daha e, çamaşır sepeti de dolu. Yıkanacak yani. Artık evimin aksesuarı oldu yani. Dekordan bir şey sayın bunu artık, görmeyin ev işi diye. Mutfağa girişmem lazım arkadaşlar. Yemek yapacağım daha. Saat on bir buçuk, saat birde Hafsa çıkıyor. Biber dolması yapacağım inşallah. Şöyle bir yerlere silmedim aslında. Silsem iyi olurdu da yapmayacağım artık onu da. Şöyle odamı da hallettim. Kızların odası da tamam. Her yeri misledim. Banyoyla tuvaleti de sildim. Oralar da tamam. Mislendi her yer. Kendimi gösteremiyorum şu an. Kızların odasını da hallettim. Eslem saatini unutmuş. Bakın kesin e, eve gelince diyecek anne saati unuttum diye. Artık her gün takması lazım. Kızların odası da tamamdır. Bugün bayağı yine sıcak hava. Kızların odası çok yanıyor, sıcacık. Şimdi makinemi boşaltmam lazım. Ondan sonra e, yemeğe başlayacağım. Biber dolmasını doldurayım. O pişsin. Yanına da yoğurt vereyim. Belki çorba yaparım erinmezsem. Onları da halledeyim hemen. İşim bitsin.
Oh ne güzel mis. Köyden gelen biber dolmalarını doldurdum arkadaşlar. Bakın bunlar buz halinde. Hemen zaten eriyorlar. Altlarına delik açtım böyle bıçakla çapraz şeklinde. Altının sosunu güzel alsın diye. Bulgurlu, pirinçli, kıymalı, bol zeytinyağlı, baharatlı içimi hazırladım. Hemen hepsini doldurdum. Zaten bu kadar varmış. Biberleri de küçük, hepsini yaptım. İki gün falan da yeriz. Çünkü iç çok olduğundan dolayı hepsini doldurmak zorunda kaldım. Zaten biberleri de küçük, Yüksel de seviyor. Bol bol olsun dedim. Şimdi içinin sosunu da annemin verdiği domates sosla yapacağım. Hiç salça katmaya gerek yok. Çok güzel oluyor. Ee, bununla bolcunu güzelce yağlı bir sos yapacağım şimdi. Ondan sonra pişirmeye vereceğim. Canım kanat istedi. Bir de kanat çıkardım az bir şey. Kanat, pilav. Bir de inşallah yetiştirirsem e, hemen Thermomix'te şeyimi yapacağım. Tarhana çorbasını da yapacağım. Ondan sonra yemeklerim hazır inşallah. E, Hafsa, Hafsa'nın saatine kadar yetiştirmem lazım. Ondan sonra bir de Hafsa çıkıyor. Üç buçukta Esna çıkıyor. O bir ile üç buçuk arasında diğer yemekleri yaparım hemen. Hatta bunları sonra pişirmeye de koysam yetiş açamadım Allah'ım. Yüksel neredesin? Heh, açtım. <laughs> Şimdi bolca bunu gezdireceğim içine. Ondan sonra pişirelim. Şöyle kapağını da şey yapayım. Bakın. Nasıl güzel. Çok da güzel kokuyor. Şimdi bunu ben güzelce biraz suyla karıştırayım ben bunu. Ee, başka ne diyecektim ya? Ben size bir şey diyecektim. Ne diyecektim? Geçenki kekimin de tarifini istemişsiniz arkadaşlar. Onu size ekleyeceğim. Unutmadım onu. Sadece bir fırsat bulup e, birkaç gündür yoğun geçiyor günüm. E, yorumlarda hep yazmışsınız. E, kekin yorumunu hepinize cevap olaraktan yollayacağım. Gerçekten deneyin. Güzel oluyor yani. Evet, şimdi şunu bir sosunu yapayım. Şöyle biraz sulandırdım ki koyu olmasın diye. Sonra üstüne de güzelce bol yağ gezdireceğim. Hı. Hazırladım şimdi. Döküyorum. Şöyle üzerlerine de güzelce dökeyim. İçi de sos alsın. Daha lezzetli olur. Kanadı da sade yapmayacağım. Onu da böyle domates soslu yapacağım. Geçen annem bir de yemiştik. Güzel olmuş o da. Öyle yapacağım ben de onu. Hı. Şöyle. Sosum tamam. Biraz da sıvı yağ.
Bitti. Ben şimdi bunu hemen ocağa alayım. Hemen şimdi inşallah güzelce pişer. Bakın şöyle bol soslu yaptım. Kıvamını alsın. Kaynasın biraz. dokuza aldım. Onun üstüne altını kısacağım. Şu tavuğumu da hemen suya koyayım. Bunu da hazırlayayım, baharatlayayım. Ee, Hafsa'yı aldıktan sonra da pişirmeye başlayacağım. Şimdi bir kahve keyfisi yapacağım arkadaşlar. Yemeğim pişerken ondan sonra da inşallah şu e, mutfak dolaplarının yüzlerini silmem lazım. Hep el izi olmuş. Şu buzdolabının yüzü falan. Kızlar hep açıp kapattığı için hiç rahat edemem. Hemen şöyle e, ilaçla parlatıp üstünden geçmem lazım. Zaten içleri temiz biliyorsunuz. <laughs> Zaten size canlı canlı çekmiştim hepsini. Şu dolabın yüzünü de sileyim de içim rahat etsin. Ama öncelikle bir kahvemi içip kendime gelmem lazım. Balkona çıktım arkadaşlar kahvemi içmek için. Bilmiyorum duyuyor musunuz ama birisi Kur'an sesi açmış televizyondan galiba. O kadar güzel yankı yapıyor ki. Şu an şöyle bir bakın dinle, dinleteyim de bilmiyorum geliyor mu ses. Şu taraftan geliyor. Acaba hangi komşum açtı? Çok güzel geliyor. Nasıl iyi geldi şöyle kahveyi içmek. Keşke duyabilseniz ama şöyle arkadan geliyor ya, kesin gelmiyordur ses size. Bulaşıklarımı yıkadım. Pirincimi de ısladım, yıkadım. Onu gelince artık hemen pişireceğim. Ee, dolma pişmek üzere. Çıkmadan e, altını kapatacağım. Bakın burada tavuklarımı da hazırladım. Şöyle soslu. Anne kalan sosu. E, annemin yaptığı sosu kalanını, yani biber dolmasına kattığım sosun <laughs> kalanını <laughs> tavuklara kattım. E, kanatlara onla, onu harmanladım. Soğan, havuç attım. E, patatesim kalmamış olsaydı ondan da atacaktım. Ondan yokmuş. E, saat şu an bire on beş var. Birazdan beş on dakikaya çıkacağım. Hafsişimi alıp ondan sonra yemeklerime devam edeceğim. O arada bunlar durulanır gelir hemen e, kaldırırım. Kalan yemeklerimi de yaparım. Hafsa'yı okuldan aldım arkadaşlar. Nasıl mutlu geldi annem. Bakın dün alamadığı e, külahı da hediyesini de vermişler. Her okul açıldı ilkokul çocuklarına böyle külah hediye ediyorlar. Dün Hafsa'ya kalmamış. Bugün vermişler. Hafsa'ya bir tane de pembe donat aldım. Mutlu olsun yesin diye. Esna'yı sonra alacağız. Hadi gidelim annem, yürü. Çantan ağır mı? Aferin. Taşıyabiliyor musun?
Anne biz e, daha niye böyle resmi göstermiş. Kim onları seviyorsa boyadı. Bir de e, bir şey yaptık.
Hı. Ne?
E, neydi?
Su içtin mi?
Aha, çok içti.
Aferin, aferin.
E,
Frühstück ne yediniz?
dedim ya.
Frühstück.
Tükte.
Benim yemeklerime.
Brot.
Ben utanıyordum.
He.
Ekmek yedim usta. Sonra e, dedim kalkmışım e, e, desem mi? Sonra gittim yanına Alina'ya dedim ki bunu yiyebilir miyim?
Hı. Ne dedin? Aferin, aferin annem. Almanca nasıl dedin onu?
Kann ich das essen? Sonra o, sonra o dedi ki düşündü, evet dedi.
Aferin benim kızıma. Aferin.
Ama dedi ki biraz bir tanesini bitirdim, onu da e, yiyemedim. Çok var ama.
Sevdin mi okulu Hafsa?
Evet.
Aferin benim kızıma. Çantası da nasıl güzel yakıştı. Nasıl güzel oldu benim fıstığım. Gel. Hadi eve gidelim, sonra ablayı alacağız, tamam mı? Ver. Hadi donatını ye. Hadi el salla ablalara, abilere. <laughs> Bakın mislendi dolap yüzlerim arkadaşlar. Hep el iziydi. Nasıl güzel parladı. Şöyle Action'dan şu ilacı, hatta pembesi falan var. Bunun bir değişiği. Bununla her yeri siliyorum. Şöyle bir tane de um, Action yine bezleri. Bunlar iz bırakmayan bezleri. Bunları kullanıyorum. Çok güzel oluyor. Pırıl pırıl parlatıyor. Hiç iz bırakmıyor arkadaşlar. Tavsiye ederim. Kesinlikle deneyin. Yani şu ikisi Action'da bulabilirsiniz. Bunun mavisi de var. Yeşili de var. Bu bezlerin. Oradan alabilirsiniz. Bakın hiçbir iz yok. Tertemiz oldu. Şu tarafını da göstereyim. Mislendi. Ee, şimdi şöyle az kıymalı tel şehriye çorbası yapacağım arkadaşlar. Ee, şuraya da şöyle baharatlarımı hazırladım. Tuz ot atacağım içine. Lezzet veriyormuş. Ablam hep atıyormuş. Bir deneyeyim dedim ben de, bakalım nasıl olacak. Ee, normalde tarhana yapacaktım. Thermomix'i bir internete bağlayamadım. Hala dönüyor, bağlanacak bağlanacak diye. Bir bağlanmadı internete. Geri hemen dedim şu çorbayı yapayım, o çıksın aradan. Ee, bir yandan da şeyimi, kettle'ımı e, şey yapacağım. Hmm, kireç e, sökücüsü yapacağım. Bakın şuraları kireçlenmiş. Ben fazla kettle kullanmıyorum aslında. Ee, bu da kullanılınca böyle olmuş. Şunu falan da çıkaracağım. Ee, limon tuzuyla yapıyorum arkadaşlar. Daha iyi oluyor. İlaç kokusu falan da girmiyor. Açamadım. Şimdi ben bu e, limon tuzundan içine döküp e, kaynatıp ondan sonra tertemiz oluyor. Bakın içi kireçlenmiş, görüyorsunuz mu? Evet, tertemiz oldu bakın. Parladı. Sadece limon tuzunu attım ve kaynattım. Finito. Kaldırabilirim. Bakın pilavımı yeni aldığım tavada yapıyorum. Az ölçtüm, bir, bir su bardağı ölçtüm. Şimdi onu en büyük e, aldığım tavada şimdi yapıp bir deneyeceğim. Bakalım nasıl olacak. İlk defa deniyorum. Şöyle tereyağı da kattım. Çok güzel lezzet veriyor. Fırınımı çalıştırdım. Şimdi birazdan kanatları da atacağım fırına. Onlar da pişe dursun. Şimdi şunun suyunu bir ekleyeyim.
Ve yemeklerim hazır arkadaşlar. Şehriye çorbası, kanat, biber dolması ve pirinç pilavı. Bakın pilavım çok iyi oldu. Tam ölçüde. Tam bize göre pilavlık tavası oldu. Sevdim bu tavayı. Öyle bunu yaparım artık. Fazla yapmadığım sürece. Bize afiyet olsun. Şimdi Esna'yı almaya gideceğim. Ondan sonra yemeğimizi yer, biraz parka çıkarım. Akşam da Hafsa'nın veli toplantısı var. Ee, oraya gitmem lazım. Şöyle bolcana yemek yaptım. Yarına da kalırsa yeriz. Esna'mı da aldık okuldan. Şimdi tamamlandık değil mi annem?
Ama yarın haftandan ben e, yalnız okula gidiyorum. Annem Hafsa'yı alacak. Ben de yalnız eve geldim.
Evet. İnşallah. Nasıl geçti annem okulu?
İyi.
Güzel miydi? Aferin benim fıstığıma. Esna büyüdü artık. Büyük abla oldu değil mi annem? Ne oldu? Ayağında bir şey mi değil var?
Ha.
Sinirlendi hanımefendi. Önden gidiyor. Yürüyüşüne pat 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 pat. Fıstığım. Veli toplantısındaydım arkadaşlar. Oradan biraz parkta oturduk. Eve yeni geldim. Saat şu an sekiz.
Sevilen ürünlerden
Bir saat sonra kızları yatıracağım. Şu an MasterChef'e bakıyoruz.
sevmeyen yoktur diye düşünüyorum. E, çok tarihi eski bir ürün.
Kapanışı yapıyorum artık. Umarım severek ve beğenerek izlediğiniz bir video olmuştur.
Bir yemek arkadaşlar. Bugün e, yapımı kolay olmasıyla, lezzet verilmesindeki dengelerle, sunumuyla gerçekten.
Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bay bay.